Face to face.
Organizasyonu Cizre halkı için yaptık. Cizre gençlerinin spora yönelmesi.
Saunanın içinde mi bayıldın içinde mi?
Yok, dışarıda bayıldım.
Hiç kolay bir şey değil yani. Hiç kolay bir şey değil.
Ben de ilk defa sokakta bir face to face'e girdim, dahil oldum. Çok da hoşuma gitti açıkçası.
Anvar'ı yarın derin bir uyku bekliyor.
Buranın insanları da çok mehriban, çok qonaqpərvər.
Ramazan Adanur bir seksen boyunda, yirmi iki yaşında ilk profesyonel maçı. İlk round tamamlanacak. Profesyoneldeki ilk mücadelesi, karşılaşma başlamak üzere.
Ortalık yıkılıyor. Herkes ayakta.
Ve karşılıklı müthiş yumruklar.
Burada bir de kimse taktik vermez, çok veriyor söyle onlara.
Çok keyif aldım. İlk defa geldim ama
keyifli, güzel bir akşamdı.
Ya escuchaba mucho sobre Baran Çelik.
Gece çok gurur verici.